Kuzeydoğu'dan selam aleyküm arkadaşlar. Bağ evimizde elektrik sıkıntısı çektiğimiz için böyle bir rüzgar türbünü yapmaya karar verdim. Biraz uğraştırdı ama başarılı bir sistem oldu. Şu anda elektriğim tamamdır. Hiçbir sıkıntım yok. Şu anda akü dolu olduğu için frenleme sisteminde. Frenleme sisteminde, evet. Şöyle bir içerideki sisteme de bakalım. Gerçi şuradan merdivenden çekelim. Merdivenimiz de var. Şöyle lambalarımız zaten yanıyor. Burada da bir lamba var. Bu da benim mutfağım. Şöyle buranın ışığını da yakayım. Tamam. Evet. Şu da benim sistemim. 55 amper 12 voltluk akü. AMG akü. Şurası şarj kontrol devresi. 13.5 volta çıktığı zaman otomatikmen kesiyor. Şu anda voltaj 12.3'te. Bu da inverter, 3000 wattlık bir inverter. Mini buzdolabı, ispirel, matkap, bunları kullanabiliyoruz. Ev aydınlatması. Yetiyor yani. Elektrik sıkıntısı çekmiyoruz. Telefonlarımızı, tabletlerimizi, hatta modemimiz bile var. Onu bile kullanıyoruz. Evet, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.